Merhaba, benim de en sevdiğim, sizin de bana en çok sorduğunuz sorunun cevabıyla karşınızdayım. Saç bakımı nasıl sağlıyorum? Sürekli boyamama rağmen saçım nasıl uzuyor, nasıl bu kadar parlak ve e, nasıl daha az kırılıyor? Şöyle, ben saçıyla uğraşmayı çok seven bir insanım. Bu rengi kullanmamla beraber de onun yıpranmasına asla dayanamayan bir insanım. O yüzden sürekli bir ürün deniyorum, sürekli bir ürün kullanıyorum. Gerçekten haftanın üç günü de saçıma çok güzel bir bakım yapıyorum. Duşta ayrı, duştan sonra ayrı, duştan önce ayrı. Yani e, benim bir haftamın büyük ihtimalle iki günü sadece saçımla uğraşarak geçiyor. Çünkü bu rengi kullanmak istiyorsam bunları yapmak zorundayım. Saçımız sağlıklı görünsün, sağlıklı uzasın istiyorsak da belli bakımları yapmak zorundayız. Çünkü artık ister istemez düzleştirici, maşa bunları kullanan insanlarız. Ve e, sürekli kestirdiğimiz zaman da benim saçım daha az uzuyor. Kuru olduğu için daha çabuk kırılıyor. Saçınız yağlıysa bence zaten ister istemez biraz daha şanslısınız ve bir adım öndesiniz sağlıklı saç konusunda. Ben neler kullanıyorum? Ben bayağı bir şey kullanıyorum. Bayağı bir şeyi aynı anda kullanıyorum. Diyemem ki size en etkilisi bu. Çünkü ben hepsini aynı anda kullanıyorum. O yüzden ben anlatayım. Siz e, ürünleri kendinize uygun olanını alarak deneyebilirsiniz. Öncelikle L'Oreal'in bu şampuanı kullanıyorum. Boyası için e, Hindistan cevizli, boyayı koruyan, saça parlaklık veren ve e, saçı besleyen bir şampuan. Ben çok memnunum. Yaklaşık dört ay önce aldım ve bence şuraya kadar bitti daha. Bayağı uzun bir süre kullanabiliyorsunuz. Fiyat performansına göre kullanımı da aslında gayet iyi bir şampuan. Yine e, boya koruyucu, boyalı saçlar için Insight'ın bu şampuanını kullanıyorum. Paraben içermiyor. Şampuan kullanırken de paraben ve tuz oranına dikkat edin lütfen. Çünkü tuzlu şampuanlar e, saça sağlıklı gelmiyor. Tuzlu şampuan kullanmak daha mantıklı. Insight'ın bu şampuanını kullanıyorum. Bu da yine e, fiyat performansına göre uzun süre kullanabileceğimiz bir şampuan. Ben yaklaşık dokuz aydır falan kullanıyorum. Renklendirici içermiyor, paraben içermiyor ve mineral yağlardan oluşan bir şampuan. Aynı zamanda da saçın boyalı saçlar için e, rengini koruyor. Kesinlikle bence çok etkili renk korumada. Restorex benim yıllardır vazgeçilmezim. Saç uzatması için birebir bir şampuan bence. Gerçekten çok işe yarıyor. Bunun arkasında durabilirim. Yani bu kadar üründen en işe yarayanı bence Restorex uzatma konusunda muhteşem. Sadece ben bunu kullanırken sadece saçıma hazmedecek bir şekilde kullanıyorum. Yani kafamı eğerek kullanıyorum. Çünkü yüzde, ciltte, e, vücutta tüylenme yapabileceğini düşünüyorum. Aslında öyle bir şey e, hakkında hiç okumadım ama benim için yine de e, hassasiyet isteyen bir konu bu. Tuzsuz şampuan Herbal Essence'ı kullanıyorum. Bu düzenli kullandığım şampuan. Tuzsuz olması, saçta koku bırakması ve yumuşaklık sağlaması en iyi özelliği. Saç kremi ve şampuanı.
Duştan önce haftada bir kere saçıma Hindistan cevizi yağı sürüyorum. Hindistan cevizi yağını yarım saat bekletip daha sonra yıkıyorum. Hindistan cevizi yağını zaten beslenmede, ciltte, koltuk altında, vücutta, kolda nemlendirme adına her şeyde kullanabilirsiniz. Gerekiyorsa Türk kahvesine atın. Bence Hindistan cevizi herkesin evinde bir tane olması gereken bir şey. Nemlilik sağlıyor ve e, yumuşacık yapıyor saçı. Duştan sonra da eğer saçınızı kıvırcık yapıyorsanız Hindistan cevizi yağından fındık kadar elinize döküp saçınıza şu şekilde yaptığınızda biraz daha böyle kıvırcık oluyor. Yani e, wax gibi bir etki de gösteriyor. Super Grow zaten herkesin duyduğu, herkesin bildiği bir üründür. Zor arındığına dair e, cümleler dolaşıyor internette. Fakat ben arındırma konusunda hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Bazen geceden sabaha kadar bekleyip sabah duşa girip yıkıyorum. Bazen de yarım saat önce bekletiyorum. Bu e, o günkü vaktime bağlı. Super Grow ayda iki üç santim uzama kesin yapan bir ürün. Çok güzel. Biraz daha böyle e, şeyi yapısı şey böyle e, vazelin tarzında. Ama e, dipleri uygulanıyor sadece. O da çok ilginç. Diplerden uca doğru emilim sağlıyor. Çok etkili gerçekten. Hiç pişman olmazsınız. Yine bir tane şampuan arada kaynamış. Isırgan otlu şampuan kullanıyorum. Isırgan otu zaten saçı çok uzatan bir şey. E, Tier Tresa'nın dökülme karşıtını kullanıyorum. Çünkü saçlarım aynı zamanda çok dökülüyor. Isırgan otunun da saçı uzatma etkisinden burada faydalanıyorum. Aynı zamanda bu şampuanların herhangi birinin içine ben bir kaşık çam terebentin yağı atıyorum. Çam terebentin yağını da esansiyel yağlardan yine e, Gratis'te, Watsons'ta herhangi bir mağazada bulabilirsiniz. Bir kapak atmanız yeterli. O da saçın uzamasını sağlıyor. Duş sonrası çok nadir gliss kullanıyorum. E, saçımı daha kolay taramak için ama taramada çok şükür bir sıkıntı yaşamıyorum artık. Aynı zamanda da yağ terapisi Pantene'in bunu kullanıyorum. Duştan sonra yine fındık kadar alıp saçlarınızın ucuna yedirdiğiniz zaman daha büyük bir yumuşaklık sağlıyor. Kuru şampuan benim saçım çok kuru olduğu için aslında ben çok kullanmıyorum. Ama oluyor bazı günler saçıma bu kadar yağ sürdüğüm için biraz yağlı görünüm oluyor. Bir gece önceden Batiste kullanıyorum. Saçımı düzleştireceksem, saçımı maşa yapacaksam Toni Guy'ın düzleştirme öncesi kırılmasını engelleyen spreyini kullanıyorum. İşlemden önce sıkıyorum. Saçımı öyle düzleştirip veya öyle maşalıyorum. Bir de Tekle Teaser'ın bu tarağını kullanıyorum. Şöyle plastik uçlu, taramayı kolaylaştıran, ıslak saçta ve kuru saçta glise gerek kalmadan taramayı sağlayan efsane bir tarak. Şu an bile tarasam direkt taranır. Çok çok memnunum arkadaşlar. Yani e, yüz elli lira ya da işte yüz yirmi lira bir tarağı verilir mi? Bence verilmezdi. Ama şu an çantama bile ayrıca bir tane küçük almayı düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok memnunum. Yolarak taradığı zamanlar da oluyor ama o biraz daha sizin saçı taramanızla alakalı. Uçtan başlayarak taradığınızda yolma problemi kesinlikle yaşamıyor ve normal bir tarağa göre kesinlikle saçınız daha az dökülüyor.
Benimki bu modeli. Açıkçası ben çok araştırmadım diğer modellerinde. Ama e, saçıyla ilgilenenler, saçı boyalı olanlar için bence birebir bir tarak. Kıvırcık saçlar için de özellikle. Bunlardan ayrı ben Diamond Hair yağı kullanmıştım. Sarı ve mavi e, şampuanı ve duş öncesi yağı vardı. Onun da gerçekten altı ay düzenli kullanımda saçıma çok etki ettiğini gördüm. Onu da deneyebilirsiniz. Revox'un şampuanları gerçekten bu konuda uzatma konusunda çok etkili. Ben o seriyi bitirdiğim için şu an tekrar almadım. Bunlar yeterli olduğu için ama Revox'ta deneyebilirsiniz. Diğer türlü piyasadaki şampuanları, Dove'u, paleti, paletteyi, işte Elidor'u aklıma gelmiyor ama böyle markaları uzun zamandır, yaklaşık iki yıldır hiç kullanmıyorum. Ama eminim onlarda iyi olanlar vardır. Bu şekilde benim saç bakım şeyim, e, ritüelim, rutinim. Yine aklınıza takılan bir şey olursa zaten D M'den, e, yorumlardan sorabilirsiniz. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Görüşmek üzere.